Herkese merhaba. Zeki milyarder ve playboy. Evet, eminiz ki kimden bahsettiğimizi hemen anlamışsınızdır. Tabii ki de Tony Stark'ın ta kendisinden bahsediyoruz. Tony Stark'ı tanıyorsanız muhtemelen Iron Man'in de kim olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Marvel Sinematik Evreni'nde Iron Man'i ilk kez 2008 yılında görme fırsatı yakalamıştık. O zamandan beri tamı tamına 10 yıl geçti ve bu süre zarfında Tony Stark'ı 8 ayrı filmde izledik. Üstelik yer aldığı After Credits sahnelerinden ve tasarladığı muhteşem ötesi zırhlardan bahsetmiyoruz bile. Bu filmlerde şimdiye dek kaç farklı zırh gösterildiğini öğrenmek ister miydiniz? Eğer cevabınız evetse işte şu an tam da doğru yerdesiniz. O zaman arkanıza yaslanın ve videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Hadi başlayalım. Tony Stark ilk zırhını tasarladığı sıralarda bu zırh sayesinde bir süper kahramana dönüşebileceğini düşünmüyor ve başına neler gelebileceğini tahmin bile etmiyordu. Tony'nin ilk filmde giymiş olduğu zırh Mark 1'in çok güzel bir görünüşü yoktu ve teknolojik açıdan da gelişmiş değildi. Ne var ki bu zırh Tony Stark'ın hayatını kurtardı ve terörist sığınağından kaçmasına yardımcı oldu. Tony'nin ikinci zırhı Mark 2 ilk zırhı gibi görünmüyordu. Çünkü artık Tony Stark ileri teknolojiye sahipti ve modern teknikler biliyordu. Üstelik zırhın üretildiği materyaller de bir hayli kaliteli maddeler arasından seçilmişti. Her bir Iron Man zırhının hikayede önemli bir yeri olduğu ve her birinin efsanevi olduğu elbette ki tartışılmaz. Genel olaraksa Iron Man zırhı gerek tasarımı gerekse modeliyle modern kültür içerisinde ikonik bir hal almış durumda. Parlak kırmızı ve altın rengi detaylarıyla da insanları kendisine çektiği de yadsınamaz bir gerçek. Bu tanıdığımız ve bildiğimiz ikonik Iron Man zırhının ilk örneği ise hepinizin bildiği üzere Mark 3. Ayrıca bu zırh ilk filmde de gösterilmişti. İlk Iron Man filminde Tony Stark'ın yalnızca 3 farklı zırhı bulunuyordu. Ancak Iron Man'in 2010 yapımı ikinci filminde yeni bir zırhı görme fırsatı yakaladık. Tabii ki de bu zırhın adı Mark 4'tü. İlk filmdeki düşmanıyla olan mücadelesi esnasında Mark 3 zırhı kullanılamaz hale gelen Tony Stark, Mark 4'ü tasarlamıştı. Monte Carlo'da Ivan Vanko ile olan mücadele esnasında ilk kez taşınabilir bir zırh tasarımıyla karşı karşıya kaldık. İlk başta bu zırh oldukça sıradan bir çanta gibi görünüyordu. Ancak bir de baktık ki bu çanta birdenbire zırha dönüşüverdi. Iron Man'in 6. zırhını ise ilk kez 2010 yapımı Avengers filmiyle görme fırsatını yakaladık. Bu zırhta orijinal tasarıma ek olarak bir de göğüs kısmında daha fazla güç elde edebilmek için üçgen biçimli bir ark reaktörü yer alıyordu. Iron Man'in 7 numaralı zırhını ise yine Avengers filminde gördük. Bu zırhı Iron Man 3 filminde de görmemize rağmen her bir kostüm adeta bir öncekinden daha iyi görünüyordu ve eskisini aratmıyordu. Ancak tüm zırhların arasında Mark 7 kendi kendine tamamen otomatik olarak parçalarını çıkarabilen ve yeniden birleştirebilen ilk zırh olma özelliği taşıyordu. Üstelik oldukça iyi uçuş takımları ve silahları da bulunuyordu.
Başlıca zırhlara ek olarak Tony Stark, Iron Legion olarak da bilinen dronlar üzerinde de bir takım çalışmalar yürütmüştü. Bu dronlar aslında her birinin özel ismi ve görevi olan 34 adet farklı robottan oluşan bir gruptu. Iron Legion'ın asıl tasarlanma amacı ise Avengers ekibi düşmanlarla mücadele içerisindeyken sivil halkı herhangi bir tehlikeye karşı korumaktı. Üstelik gerektiğinde Iron Man'in destek ekibi olma özelliğini de taşıyorlardı. Iron Legion'ı ise ilk olarak Iron Man 3 filminde izleme fırsatına eriştik. Tony tüm zırhları final mücadelesinde ona destek olmaları amacıyla yanına çağırmıştı ve tüm zırhlar Jarvis tarafından yönetiliyordu. Hatta mücadele esnasında birkaç robot Tony Stark'la etkileşimde bile bulunmuştu. Iron Legion içerisinde en dikkat çeken zırhlardan birisi tabii ki de Igor ismindeki Mark 38'di. Diğer zırhlara nazaran bu zırh aşırı ağır objeleri kolaylıkla kaldırabilmesiyle ön plana çıkıyordu. 2013 yapımı Iron Man 3 filminde gördüğümüz bir başka zırhsa Tony Stark'ın koleksiyonunun 42. parçasıydı. Ayrıca bu zırhı Spider-Man Homecoming filminde de görebilme fırsatı yakaladık. Bu zırhın en belirgin özelliklerinden birisi ise harekete tepki verebilmesiydi. Tony'nin sol elinde bulunan özel bir çip sayesinde zırh her an Tony'nin el hareketlerine göre yanında belirebiliyordu ve bu özellik Tony'nin onayladığı herkese aktarılabiliyordu. Stark, Mark 42'yi ilk olarak Iron Man 3 filminin başında Pepper'ı kurtarmak için kullanmıştı ve filmin sonunda Stark'ın zırhı bu sefer de düşmanını yakalamak için kullandığını ve en sonunda da zırhı patlattığını gördük. Şimdi bahsedeceğimiz Tony Stark tarafından Avengers Age of Ultron filminde giyilmiş olan bu zırhsa gelişmiş olanlardan bir tanesi. Bu zırh aslında Iron Man 3 filminde aşırı hasar görmüş olan Mark 42'nin yerini almıştı. Filmde kostümün koruma modu ve kızılötesi tarayıcı gibi yeni özelliklerini de görebilme fırsatı yakaladık. 43 numaralı zırh aslında Hulkbuster olarak da bilinen Mark 44'ün temelini oluşturuyordu. Bu zırhı da ilk kez Avengers Age of Ultron filminde görme fırsatı yakaladık. Hulkbuster aslında tamamen Hulk'a karşı kullanılmak üzere tasarlanmıştı. Iron Man'in 45 numaralı zırhını ise Avengers Age of Ultron filmindeki Sokovia Savaşı esnasında kısa bir süreliğine de olsa görebilmiştik. Stark Mark 44 bir önceki mücadelede çok fazla hasar gördüğü için Mark 45'i tasarlamıştı. Sizin de mutlaka fark ettiğiniz üzere Tony Stark hasar gördükleri ve yıpratıldıkları için çok sık bir şekilde zırh değiştiriyor. Mark 46 ise yeni zırhlardan bir tanesi. Bu zırhı ilk olarak Kaptan Amerika Civil War filminde görmüştük. Bu zırhsa her zamanki gibi Hydra üssündeyken zarar gördü ve tabii ki yerine yenisi geldi. Mark 47. Tony Stark'ı bu zırh içerisinde ilk kez ise Spider-Man Homecoming filminde Peter Parker ve diğer insanları kurtarırken gördük.
Hulkbuster 2.0 isimli zırhsa asla kullanım amacı doğrultusunda kullanılmadı. Bu zırh ilk Hulkbuster'ın geliştirilmiş bir versiyonuydu. Hatta Avengers Infinity War filminde Bruce Banner'ı Hulkbuster zırhı içerisinde görme fırsatı yakalamıştık. Son zırhsa gerçekten de Iron Man'in en efsanevi zırhlarından birisiydi. Hatta çoğu Marvel hayranı bu kostümü çizgi romanlardaki ikonik zırha benzettiler. Bu zırh diğerleri arasında kesinlikle en teknolojik ve modern tasarımlı olandı. Kendi kendini tamir edebiliyordu. Kullanıcısının yaralarını iyileştirebiliyordu ve oldukça yüksek bir hıza sahipti. Ayrıca oldukça ağır yükleri de kolaylıkla kaldırabiliyordu. Tony bu zırhı Avengers Infinity War filminde Thanos'la mücadele ederken kullandı. Bonus olarak sizlere yine Tony Stark tarafından tasarlanmış ve geliştirilmiş Peter Parker'ın kostümünden de bahsetmek istiyoruz. Aslında Spider-Man'in bu kostümde teknik olarak Iron Man'in ekipmanlarına benzer ekipmanlar ve donanımlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu kostümü ilk olarak Avengers Infinity War'da görmüştük. Hatta bu filmde Iron Spider kostümünü bile görme fırsatı yakalamıştık.